Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda zeytinyağlı bamya yemeği yapıyorum. Bamya salyalı bir sebze olduğu için temizlemeden önce mutlaka yıkamamız gerekiyor arkadaşlar. Ben de yıkadım, suları da iyice süzüldü. Bamyayı temizlerken dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. Şu şekilde temizlememiz gerekiyor. Külah gibi. Bu şekilde temizlemeye dikkat etmez de şöyle dümdüz kesip alırsak, bakın arkadaşlar, içinden salyası çıkıyor. Bu da yemeğimize karışacak ve yemeğimizin çok salyalı olmasına sebep olacak. O yüzden bu şekilde temizlemiyoruz. Temizleme çok önemli. O deliklerin ortaya çıkmaması için bu şekilde incecik çevire çevire külah gibi çıkarmamız gerekiyor. Buna çok dikkat edelim. Bamyalarımı ayıkladıktan sonra üzerine limon suyu gezdiriyorum. E şöyle bir harmanlıyorum. Ben sebzelerimi doğrayana kadar bu şekilde bekleyecek. İlk önce soğanları jülyen şekilde doğruyorum. Doğradığımı hemen tencereme alıp diğerine geçiyorum. Üzerine zeytinyağı ekliyorum. Soğanlarım yavaş yavaş kavrulurken ben de çekirdeklerini çıkardım, biberlerimi doğrayacağım. Kabuklarını soyduğum domateslerimi de küp küp doğruyorum.
Soğanım biraz öldükten sonra şimdi üzerine biberini alıyorum. Şimdi domatesi ve tuzunu ekleyerek biraz bu şekilde pişireceğim. Sebzelerimin birbiriyle özleşip sos kıvamına gelmesi gerekiyordu. Şu an tam istediğim gibi olmuş arkadaşlar. Üzerine kaynar su ekleyeceğim. Ardından bamyalarımı da ekleyeceğim. Fazla karıştırmadan bu şekilde pişirmeye bırakacağım. Yemeğim on beş dakikadır pişiyor. Arkadaşlar bamya yemeği öyle çorba gibi veya diğer yemekler gibi karıştırmaya gelmez, salyalanır. Bu şekilde sallayarak kontrol edebiliriz. Ya da şöyle kenarından nazikçe. Şimdi kapağını kapatacağım, pişmeye devam etsin.
Yemeğim tam yarım saatte pişti arkadaşlar. Şimdi ocağımı kapattım. Soğuması ve demlenmesi için bekleyeceğim. Daha sonra servis tabağıma çıkaracağım. Bugün mutfağımda zeytinyağlı bamya yemeği yaptık. Ben tadına baktım. Gerçekten muhteşem olmuş arkadaşlar. Sizler de mutlaka bu tarifle deneyin. Göstermiş olduğum püf noktalarına uyarak yaparsanız sizin de yemeğiniz bu şekilde salyasız ve çok lezzetli olacaktır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.